Evet arkadaşlar, bu bir İstanbul vlogudur. Hazır mısın?
Ne ne çekim?
Şelaleni bana gösterirsen sürekli dalga
Hazırım. Hem de çok.
Ee, sınavlardan önceki cuma Kocaeli'ye gitmiştik.
geçerim. Çünkü bana Halil'in Facebook'taki
Evet.
Sınavların bittiği cuma da İstanbul'a gidiyoruz.
fotoğraflarını atmıştı böyle on beş
Şimdi İstanbul'a
Tam
yaş önce falan.
gidiyoruz.
iki hafta var arada.
Tam dört yıllık hayalimiz artık yeter.
Grupta atıp ona dalga geçiyoruz.
Gerçekten gidiyoruz, bakalım neler bekliyor bizi. Güzel bir
Bence çok güzel
Ama
İstanbul turu
oldu.
çok değişmişsin.
bence.
Kocaeli'de de aynı şeyi söylemiştim.
Yani birileri neyse.
Bayağı değişmiş.
Görüşürüz.
Evet.
Eze, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ya mutluluğu yüzünden okunuyor ya.
Kaybolmayayım diye sarı giydim. <laughs> Osman'a gel.
Yiyeceğim seni.
Kaybolmayayım diye sarı giydim.
üç yüz elli bir, üç yüz elli iki.
Ayze. Ayze.
Ee, benim
Nazlı. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Oturuyorum.
Tamam.
Tamam, bu çok güzel.
Ve İstanbul'dayız.
Sonunda buradayız.
Taksi bekliyoruz şu an. Eve geçmek için.
Bunları taşıyoruz böyle.
Hadi bakalım. Nazlı.
Yüklerimi.
Nazlı'nınki plaj çantası gibi. Ben valizle geldim. Biliyorsunuz az şey asla taşımam. Şahacığım sen <laughs> Ayze'de hiçbir şey yok.
Küçücük bir el çantası var.
<laughs>
Evet, ben çok rahatım. Bir çantam. Günübirlik gelen.
Aynen öyle.
Hepsini bana verdi.
O zaman sonra görüşürüz.
O kadar meşhursa ben yemek.
Şimdi Asuman çikolatasına geldik ama çok sıra olduğu için ne yaptık?
Ama yer yok. Paket yaptırdık.
Çikolata aldık. Ve sonra arkasındaki şu muhteşem e, buraya oturmaya gittik. Çikolata ve kahve yorum. İkisi de benim tercihim.
İkisi de on on ama çikolataya düştüm yani. O içinden aktı ya, ben zaten tamam bitti yani.
Nazlı, çikolata ve kahve yorum.
Kahve çok çok güzeldi. Çikolatayı da e işte. Tam istediğim şey verdi.
Çünkü güzelini ben yedim.
Evet, güzelini o yedi.
Senin canım.
Çikolata muhteşemdi, kahve harikaydı.
Çay.
Ne dinliyorsun?
Arkadaşlar bugün İstanbul turumuzun ikinci günündeyiz. Şimdi Sayın Onur Kaynar'ın yanına gidiyoruz. Uzun bir yolumuz var. Otobüs bekliyoruz. Sabah kalktık. Böyle makyaj yaptık. Birazcık şöyle yaptık. Kapat gözünü. Birazcık sen de göster makyajını. Birazcık da şöyle makyaj yaptık. Şu an Nazlı kartına H E S kodu tanımlamakla uğraştığı için onu gösteremiyorum. Bilmiyorum, böyle dağınık bir vlog olacak bu. Görüşürüz. Evet, şimdi Kadıköy'den Eminönü'ne geçiyoruz. Bursa Çarşısı'na gideceğiz, gezeceğiz. Sonra Onur Kaynar'la buluşacağız. Onurcuğum ilk defa vloguma gelecek galiba. Mutlu musun Nazlı?
Güneş çok gözüme girdi.
Öp bir tane beni o zaman. Yine güzeliz, maşallahımız var yani, ne diyelim. İnşallah aklıma gelir de çekerim. Şimdi bir deniz çekeyim, hazır İstanbul'a gelmişim.
Yani.
Gerçekten mi?
Evet. Söylüyordu böyle şöyle, burası böyle de işte bu kadar tarihi var.
Bursa'yı böyle gezdiririm ben.
Çok iyi.
Yani biz bilmiyoruz. Sallasan da tutar.
O zaman bize
Sorun değil.
Salla gitsin.
ben bir ceviz ağacıyım söyle.
İnanırız. Evet.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Utandım.
Gülhane Parkı'ndayız.
Ne biz bunun farkındayız.
Ve Onur Kaynar'la buluşuldu. <laughs> Bu vlog aşırı kısa olacak büyük ihtimalle çünkü unuttum hep çekmeyi. Çok güzel gezdik ama.
Evet. Yani yoruldum ama çok değdi. Çok güzel.
Bence de, ben de çok sevdim. Onur, sen çok sevdin mi bugünü?
Evet. Özellikle yeni arkadaşlarımı çok sevdim.
Canım arkadaşlarım, hepsi o kadar iyi insanlar ki birbiriyle muhteşem anlaşıyorlar o yüzden.
Teşekkür ederim. Evet.
Sonra kızları şimdi bir karşıya yollayacağız. Biz biraz daha takılacağız. Gittiğimiz yerlerde de belki çekerim, bilemeyiz. Görüşürüz.
Bakacağız.
Aynen öyle. Şimdi neredeyiz?
Şu anda İstiklal Caddesi'nde Narmanlı Han üzerindeyiz. Ee,
Eğer biz Onur'la bir dizinin apartmanına gitmezsek ölürmüşüz.
apartmanı.
<laughs> Apartmana.
Acaba hangi dizi, yorumlara bekliyoruz.
Instagram'dan takip edenler biliyor. Hemen anladılar. Yani buraya gelmesek, Onur beni getirmezsek ölürmüş. O yüzden geldik. Şimdi de biraz daha geziyoruz. Sonra ben kızların yanına gideceğim. Onları da Bursa'ya yolcu ediyorum. Bakarsınız Bursa'da da Onur'la bir buluşuruz. Bilemeyiz, ben gidersem görüşürüz.
Tabii ki. Belli mi olur?
Bir dahaki durağımızda bay bay.
Saçlarından baharı, hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı
Saçlarından
saçlarından baharı.
Alkışlıyorum buraya.
Dikkat dikkat. Gemi dahilinde maske takmak zorunludur. Lütfen maskeleri çıkarmayalım. Gemide maske takmak zorunludur. Lütfen maskeleri çıkarmayalım. İyi yolculuklar dileriz.
Kızlarla buluştuk.
Ne diyorsun anlamadım, duymadım.
Artık kızlarla buluştuk diyorum.
Evet, artık eve gidiyoruz, yeter.
Artık eve gidiyoruz. Nazlı ve Azize'yi yolcu edeceğiz. Ondan sonrası Şevval'le film keyfi.
Film izleyeceğiz ama ne izleyeceğiz?
Aynen öyle. Bilmiyorum, gideriz buluruz. Şimdi film yok.
Buluruz buluruz.
Azize, el salla.
Ben şu an Yüzüklerin Efendisi indirmeye çalışıyorum.
Azize hiç umursamıyor.
Sonra Nazlı ile maraton.
Çok uykum geliyor.
Zaten İstanbul boyunca uyudu. <laughs> Yalova'da açtığım vlogu Bursa'da tamamlıyorum. Bugün çekmeyi unutmuşum. Görüştüğüm, görüşemediğim herkesi çok seviyorum. Teşekkürler İstanbul. Yine ölüyorum ama her tarafım ağrıdı. Gidelim yatalım. O zaman umarım eğlenceli bir vlog olmuştur. Güzeldi.